Şimdi e, keşfe ve keramete mazhar oluyor. Bunu insanlardan saklayıp Allah'ına şükretmek lazım gelirken onu kasten izhar ediyor. Ki insanlar onun keşif ve kerametini bilsinler, görsünler. O zaman ne oluyor? Ahirette alacağı mükafatı dünyada alıyor. Dünyada bir nevi ahiretin zevkini alıyor. Onun için onun ahirete karşı şevki kırılıyor. Burada alıyor çünkü. Ahirette alacağı mükafatların bir kısmını burada alıyor, burada görüyor. Onun için bu bir vartadır. Burada kendisine verilen keşif ve kerametten hatta bazıları utanmışlar. Bunu izhar değil, istitar etmişler, kapatmışlar, küllemişler, şeye, kenara koymuşlar. Yani insanlar görmesin. İnsanlar görmesin. Evet, lütuftur, hoştur ve insanların da hizmet, o adamın sözlerine kıymet vermesi böyle bir şey gerektiriyor. Avam-ı nas böyle şeylere dikkat eder. Yani Hazret Peygamber'in peygamberliğinin mühim meyvelerinden birisi de mucizeleridir. Keşif ve keramet mucize nevindendir. Yani mucize cinsinden ama evliya mertebesinde bir şeydir. Bu dünyada buna mazhar olmak insanların teveccühüne sebep oluyor. Bunu Allah için kabul etmek, gizlenmesine çalışmak ve şükrünü ziyade etmek lazım geliyor. Eğer bununla iftihar eder, işini gücünü tamamen bu keşif keramet tarafına naklederse, burada, burada ilerlemeye çalışırsa, ahirete ait hizmetlerde geri kalır. Bu da bir vartadır, bir aldanmadır. Evet.
Efendim Seyfullah Efendi'nin de dersle alakalı bir soru var.
Hı?
Seyfullah Efendi'nin de dersle alakalı bir soru var.
Velayet makamını enbiya mertebesine tefevvuk ettirmek, velayet makamını enbiya mertebesine tefevvuk ettirmek, ona yukarı görmek varta mıdır, küfür müdür? Küfür sayılmaması hangi şart iledir?
Küfür sayılması durumu, yani icraatın, e, fiiliyatın e, enbiya mertebesinde görülmesi başka, o zatın nebi olarak görülmesi başka. Yani icraatında der ki, ya bundaki harika haller adeta mucize. Yani peygamberlerde ancak meydana gelebilir. Bundan fazla bir zarar yok. Ama bu zat peygamber. Bundan yapılan, bunun, bunun muvaffak olduğu şeylere ancak peygamber muvaffak olur. Ben onu yeri geldikçe söylüyorum. Ya ümreydi ya hacdı bilmiyorum. Suriye'de mola verdik giderken. İhtiyaç molası verildi. Yani uçak oraya indi. Uçak mıydı? Karadan mı gidiyorduk bilmiyorum. Karadan mı? Bilemiyorum yani. Eski zaman. Bir tarikatçı arkadaşla otele, şeye, lokantaya doğru gidiyoruz. Dedi ki Hacı Efendi ben sana bir şey söyleyeceğim dedi. Buyur dedim. Ben dedi Gavs-ı Geylani'nin peygamber olduğuna inanıyorum. Gavs-ı Azam'ın peygamber olduğuna inanıyorum. İşte bu küfür. Bu insanı imandan edecek bir şeydir. Ama dese ki Allahu Ekber, yani Gavs-ı Azam'daki harika haller adeta sanki peygamberlerdeki mucizeler gibidir. Çok yüksek halleri var. Bunda zarar yok. Ama Gavs-ı Geylani peygamber olarak inanıyorum dedi mi o zaman irtidat eder. Çünkü Efendimiz'den sonra peygamber yoktur. Ve hiçbir kimse peygamber değilse çalışmakla, velayetle, kerametle peygamber olmaz. O doğuştan Allah'ın peygamber olarak yarattığı bir kimse olmalıdır. Bunun gibi. Yani zatında peygamber inancı sapıklığa götürür, dalalete götürür. Ama icraatındaki, kerametlerindeki yükseklik ya sanki ancak peygamberlerde böyle şeyler bulunur. Çok yüksek kerametleri var, çok yüksek şeyler var. Bu zarar olmaz. Bunun zararı yok. Evet. Buyur.
Bir kısım ehli zevk ve şevk, sulûkünde fahrı, nazı, şatahatı, teveccühü nası ve merciiyeti, şükre, niyaza, tazarruata ve nastan istiğnaya tercih etmekle vartaya düşer.
Halbuki en yüksek mertebe ise ubudiyet-i Muhammediye'dir ki mahbubiyet ünvanıyla tabir edilir. Ubudiyetin ise sırrı esası niyaz, şükür, tazarru, huşu, acz, fakr, halktan istiğna cihetiyle o hakikatin kemaline mazhar olur. Bazı evliya ve azime fahr ve naz ve şatahata muvakkaten ihtiyarsız girmişler. Fakat o noktada ihtiyaren onlara iktida edilmez, hadidirler, mühdi değillerdir, arkalarından gidilmez.